Herkese selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni güncelleme hakkında bilgiler vereceğim. Neler gelmiş onlara bakacağız. Öncelikle yeni bir karakterimiz var. Yeni karakterimizi herkes yakından tanıyor zaten. Şu an adını hatırlayamadım ama Kimimaro. Bunun zaten geleceğini çok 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 önceleri söylemiştik. Ee, Leaks'lerde falan bayağı uzun bir süre önce söylemiştik. Sonunda geldi. Ee, şey gibi, Nagato gibi geldi. Ee, belirli bir paket sayısı var. İşte iki yüz elmasla başlıyor falan. O tarz bir şekilde. Ee, Sasuke Uchiha Rinne Sharingan versiyonuna bir kit geldi. Ben o kadar beğenemedim ama yine de güzel bir kit. Hatta dört yıldızından bir tanesi bayağı iyi. Ee, Hebi gibi. Hebi'nin tuzakları göstermesi gibi tuzakları gösteriyor. Ultisi güzel gibi. Yani geniş bir alana vuruyor. Yerde Amaterasu bırakıyor. Diğer dört yıldızını pek beğenemedim. Yani Shinobite Sale'leri falan geçiyorum. Onları o kadar ben önemsemiyorum. Eğer almak isteyen varsa oradan bakabilir. Assault Mission, yani Special Missions'a görevi gelmiş. Şuradan görelim. Ee, şuradan tıkladığınızda buradan oynayıp e, karakterin parçacıklarını kasıp aynı zamanda elmasınızı kasabilirsiniz. Evet, e, bu şekilde. Buradan herhalde bir yüz on kadar, bir yüz on yüz yirmi kadar elmas kazanırsınız. Ee, şuradan Team Battle geldi. Team Battle'da kazanabileceğiniz şeyleri şuradan görebilirsiniz. Kırmızı kunai var. Ee, şuradan kırmızı pelerin var. Ve kırmızı şu kunai'den var. Ve şu artı basma eşyalarından, daha doğrusu artı basma diyorum. Eşya basma eşyalarından veriyor diyeyim. Parçacıklarından veriyor. Sonra Ninja V'ye herhangi bir şey eklenmiş mi? Klasikleşmiştir. Bir bakayım. Eklenmediğini biliyorum da yine de bakayım. Eklenmemiş. Şuradan Shinobi'den Obtain Shinobi diyelim. Yeni karaktere. <clears throat> Kimimaro'nun bir de reanimasyon versiyonunu getirmişler. Normal versiyonunda değil. Ben açıkçası Kimimaro'yu biraz beğendim. Diğer kitini göremedim ama bence güzel. Ee, ultisini şöyle göstereyim. Ultisini okuyalım önce.
Tamamdır. Anlatacağım şimdi. Yere ellerini koyuyor ve yerden bir yığın kemik çıkartıyor.
すべ てはオロチマル様の ために。
Haritanın her tarafına çıkartıyor ve rakiplere e, zamanla hasar vuruyor. Yani şöyle göstereyim.
さわらびの舞。
Benim çok hoşuma gitti bu. Bayağı iyi. Özellikle her tarafa bir anda vurması ama işte hasarı ne kadar vuracak onu bilemedim. Mesela tutup da siz attığınızda on beş K vurup direkt rakip kafanıza ulti atarsa kötü olur. Ama sanmıyorum o fırsatı vermez herhalde bu ulti. Bana güzel geldi. altmış saniyede bir geliyor olması lazım. Ve level atlattığınızda e, saniyesi de düşüyor olması lazım. Ona bakmadık, bakacağız. Ama diğer üç yıldızlarını göremedim henüz. Bakacağım atak mission kısımlarından falan görebilirsem oradan göreceğiz. Ee, level birde altmış saniye, evet dört yüz çakra. Level atladığında level sekiz elli üç saniye, kırk bir saniye boyunca yakma hasarı veriyormuş. Ya, yaralama hasarı veriyormuş. üç yüz otuz çakraya kadar da düşüyor. Power'ı bayağı yükseliyor. Ee, dört yıldızını görelim. İleriye doğru şu kemik koluyla birlikte ilerliyor. Bayağı ileri bir mesafeye gidiyor. Rakibe hasar vuruyor ve sersem atıyor. Ve kullanıcının saldırı gücünü arttırıyor yüksek miktarda. üç buçuk saniye boyunca da sersem atıyormuş rakibe. Ya dört saniye olup dört saniyede bir gelip üç buçuk saniye sersem atması biraz kötü.
すべてはオロチマル様のために。
Ama e, diğer şeyleri, yetenekleri destek veriyordur muhtemelen.
鉄戦火の舞。
Şu an atağı arttı.
鉄戦火の舞。
Bence güzel. Güzel hasar vurur yani. Ve yani bununla beraber tuzaklara takılmadan gidebilirsiniz. Çakra miktarı ne kadar olacak onları bilmiyorum. Şuradan drop rate'lerine bakalım. Step birde herhangi bir oranı yok. Ee, Step ikiye geçelim. Step ikide de herhangi bir oranı yok. Step üç. Step üçte artık e, şey geliyor. Ulti oranı falan geliyor. dört yıldızın oranı ne kadar? Bakalım dört yıldızın oranı yüzde on iki. Step dörtte garanti olayına giriyordur muhtemelen. Evet. Step dörtte e, bütün ultiler garanti. Herhangi bir tanesini veriyor. Step beşte Step beş diye bir şey yok. Şuradan details'e bakalım. beş summon iki yüz elmas, beş summon iki yüz elli elmas, on summon dört yüz elli elmas ve on summon'da beş yüz elmas diye gidiyor. Toplam bakalım dokuz yüz elli, bin iki yüz, bin dört yüz elmasa bu karakteri açıyorsunuz komple.
さわらびの舞。
Şuradan e, panel mission'ına da bakalım. Panel mission'dan görevleri yaparak karakterin hem tool'unu hem de bütün fragments'larını, yani parçacıklarını toplayabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim, yani önceki Nagato'da olduğu gibi. Evet, şimdi gelelim Rinne Sharingan versiyonumuza. Öncelikle Rinne Sharingan'da şunu belirteyim. Drop rate'ine bu sefer kesinlikle baktım. Ve drop rate'i yine üç yıldızı yüzde on beşer oran. Yani bu paketi açtığınız zaman, bu şekilde açtığınız zaman şu iki kartı o kadar çok göreceksiniz ki. Yani açabiliyorsanız steple açın. Açamıyorsanız bu, bu paketten öyle abi tek e, açtığımda ulti çıkartırım, dört yıldızları çıkartırım hevesiyle açmayın. Çıkmama olasılığı çok yüksek. yüzde otuz, yani toplam yüzde otuz üç yıldız oranı var. Yani ona göre baştan söyleyeyim de sonra abi ben açtıydım çıkmadıydı demeyin. Evet, kitine bakalım şimdi. Ultisi ileriye doğru e, Amaterasu atan bir Susanoo çıkarıyor. Güzel hasar çıkartıyormuş. Rakibin defansını düşürüyormuş büyük oranda ve oradaki e, herkese hasar vuruyormuş. Alandaki herkese hasar vuruyormuş. Şuradan trail diyelim. altmış saniye bu ultide. Level atlattığımızda saniyesi düşüyor.
俺は過去を切り捨てる。
Gidelim.
お前に未来はない。
Şöyle gösterebiliriz. Direkt zaten defansını azaltıyor. Susanoo çıkar çıkmaz azaltıyor ve sürekli hasar vuruyor gördüğünüz üzere. Aynı şeyin Kimimaro'nun ultisi gibi, yani arka arkaya vuruyor hasarını. Bu biraz şeyde işe yarar. Son odanın önünde eğer bunu attığınız zaman içeriye girerseniz o Amaterasu hasarından rakipler ölebilir. Evet, şuradan saniyesine de bakalım. İlk levelinde altmış saniye dört yüz çakra. Son levelinde elli üç saniye üç yüz otuz çakra. Güzel. Evet, şimdi beğendiğim yeteneğe gelelim. Susanoo çağırıyormuş. İleriye doğru Susanoo bir kesme hasarı yapıyor katanasıyla. Hasar vuruyor ve traplerin yerini belirliyor. Ve karakterin üzerindeki zayıflatma etkilerini siliyor. Yani mesela siz yaralandınız o sıra. Bunu attığınız zaman o yaralanma efekti gidiyor. Yani bu güzel bir özellik bence.
俺は過去を切り捨てる。
Şöyle göstereyim.
消えろ。
Ve bayağı geniş bir alana yapıyor yani. Siz bunu yaptığınız zaman şey gibi değil. Ee, Hebi gibi değil. Hebi'ninki biraz daha e, şeyde dar bir alanaydı.
消えろ。
Ama bunda öyle bir olay yok.
Hasar da güzel bence. Tabi level sekiz yaptığınızda ne kadar olur bilemezsiniz. Şu mavi renkliler yeni tipteki, e, şeyleri, tuzakları belirliyor. Kırmızılar eski tipteki tuzakları belirliyor. Mesela bu giden, eğer buna tuzak açma atsaydınız direkt ortaya çıkıp sizin çakranızı emecekti. Evet. Bence güzel. Özellikle şu yani tuzakların yerini görmesi falan o kadar önemsemiyorum. Ama yine de güzel özellik. Ee, benim beğendiğim özellik karakterin üzerindeki zayıflatma etkilerini silmesi. Çok önemli bir özellik. Yani bir zayıflatma etkisi yediniz, ölüyordu karakter. Basıyorsunuz artık ölmüyor. Yani gidiyor üzerindeki etki. Ve bu yeteneği hiç anlamadım. Niye böyle bir yetenek getirmişler? Belki ben sıkıntılıyımdır, anlamıyorumdur. İleriye doğru büyük bir ateş topu yolluyor. Rakibe hasar vuruyor ve rakibin zamanla hasar yemesini sağlıyor. Bakayım ne kadarmış. yüz yirmi çakra harcıyor. İlk levelinde yüz elli çakra, son levelinde seksen çakra, üç saniyede bir geliyor. yirmi bir saniye boyunca da rakibi, e, yaralıyor. Yakıyor mu diyeyim, yaralıyor mu diyeyim. Öyle işte. Yani damage over time. Zamanla hasar vuruyor.
俺は過去を切り捨てる。
Ama animasyonu çok güzel.
目障りだ。
Bakın şimdi animasyonu bayağı güzel.
目障りだ。
Gördüğüm en güzel animasyonlardan bir tanesi. Hatta direkt şeyin, e, Tobi'nin şeyi olabilir ya bu.
目 障りだ。
Ulti animasyonu olabilir bence.
目障りだ。
Çünkü çok tanıdık geldi bana.
目障りだ。
Bu güzel hasar vuracak bence. Yani rakibi, e, kesebilir misiniz bilmiyorum. Susanoo Chidori atsanız, diğer Susanoo Slash'i yapsanız, bunu atsanız adam direkt ölür mü? Direkt Amaterasu'yla mı oynamanız lazım? Çok garip bir kiti olacak bu sefer. Biraz böyle mantıklı oynayan kazanır kafasında olacak. Ve aynı zamanda bunu açtığınız zaman, e, şey falan veriyordu. Ticket'ları veriyordu. Onu da şuradan Midsummer Festival Ticket Summon diye. Buradan drop rate'ine bakalım. Herhangi bir değişiklik yok. Yeni ultiler var mı içinde? Evet, yeni ultiler var. Hem de yeni olan bütün ultiler var. Şansınıza çıkar belki. Açarsınız, denersiniz. otuz beş, e, milyon download paketi de hala duruyor. <clears throat> Onun dışında herhangi bir değişiklik var mı? Şurada bir free'miz varmış. Açalım. Bir şey çıkacağından değil ama öyle açmış olalım. Henüz herhangi bir paket açmayacağım galiba. Karar veremedim çünkü. Ee, Sasuke'yi açabilirim normalde ama mesela dört yıldızlar için açabilirim. Açtığımda pişman olacağım çünkü biliyorum. Öncekinde Wandering'de açtım. Yani on birli pakette on bir kırmızı kart aldım. Ya o biraz korkutmuyor değil. Ha yine de benim Yani saflığım tutar, ben açarım onu kesin. Onu da videosunu atarım muhtemelen. Evet gençler, e, bilgilerimiz buraya kadardı. Umarım bütün bilgileri verebilmişimdir. Unuttuğum bir şey varsa alta yazabilirsiniz. Bu arada bir bilgilendirme yapayım. Gençler ben Guild'i komple sildim. Yani guild işleriyle artık uğraşmayacağım. Kendim başka bir guild'e gideceğim. Muhtemelen global bir guild olacak. Yani Avrupa'da olan bir guild'e gideceğim. Artık yani guild işleri hiç muhatap olmak istemiyorum. O yüzden yani artık isteyen istediği guild'e gidebilir. Bunu da bildireyim dedim. Yani kusura bakmayın, böyle bir karar aldım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.